Arkadaşlar merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi Kocaeli Gebze'deki GÖR-TAN Otomobil'e geldik. Burası Hyundai bayisi. İçeride çok güzel Tucson'lar, Kona'lar var. Kona'yı çekeceğiz muhtemelen. Umarım hoşunuza gider video. Araştırmalarımı yaptım. Şimdi sizinle paylaşacağım ve aracı da size gösterip aracı tanıtmaya başlayacağım. Arkadaşlar geldik. Şu şekilde E5'in yanında bayimiz. Arkadan göstereyim. Hyundai bayisi şu şekilde. GÖR-TAN yazıyor orada. Bu şekilde test araçları falan da var. Şimdi onları da göstereyim size. Arkadaşlar bayi bu şekilde. Burada i20'ler var, test araçları var. Gelip bunları da sürebiliyorsunuz. Teste çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar 1.0 turbo beslemeli 120 beygir 200 Nm torka sahip Kona. Bu arkadaşlar şimdi ön tasarımdan başlayacağım. Hızlı hızlı anlatacağım, sizi de sıkmak istemiyorum. Şu önde gördüğünüz küçücük farlar, sollu sağlı sis farları çok şık durmuş bence. Onun üstündeki farlar LED, pardon, halojen, normal farlar, uzunlar, ondan sonra kısalar. Büyük arası gündüz farları. Görünüş olarak bence şöyle bir daha göstereyim size, gerçekten çok şık duruyor. Şöyle şu ekranını da göstereyim size. 1.0 120 beygir turbo beslemeli bir motora sahip. 0-100'ü 11 saniye olması gerekiyor. Şimdi teknik verilerini açıklama kısmına yazacağım. Bir de Hyundai'nin sevdiğim bir özelliği var. Hyundai'nin sevdiğim özelliği ise baz donanımlı olsun. Bu çünkü baz donanım bir araç. Style paket 1.0. Baz donanımı olsun, full olsun. Hepsinde aynı güvenlik önlemlerini koyuyorlar. Güvenlikten kısmıyorlar. Şöyle jant lastiğe bakalım. 16 inç jant lastik var. Tabii ki 1.6 motorlarda, 1.6 benzin ve 1.6 dizellerde 18 inç jant lastik bizi karşılayacak. Lastik ebatımız 205 60 16 arkadaşlar. Alüminyum alaşımlı jantlar gayet şık duruyor. Tasarım olarak gayet güzel yapmışlar. Şöyle arkaya doğru ilerliyorum. Şu gövde altı plastik devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Arkadaşlar şöyle geldiğimiz zaman arkada da sis farları var. Şöyle biraz yakından göstereyim. Sis farları, parklar. Ondan sonra yukarı geldiğimizde normal stop farlarımız. Yukarıda da spoiler'da da bir far var. Şu şekilde. Spoiler çıtalarımız var şu şekilde. Bunları mesela body kit yaptırıp ekstradan alabiliyorsunuz, bazı araçlar olmuyor çünkü bu. Fakat bu araçta var, gayet şık durmuş diyebilirim. <laughs> Ağzımda maske var, biraz yoruluyorum konuşurken, kusura bakmayın. Şöyle arkaya baktığımızda bir egzoz çıkışı göremiyoruz. Şöyle anten var yukarıda. Üst modellerinde köpek balığı sırtı dediğimiz Antenler bizi karşılıyor olacak. Yani daha şık görünecek. Şu şekilde arkadan da göstereyim. Ya 120 beygir 1.0 olması beni şaşırttı gerçekten. Çünkü genelde 1.0 araçlarda 90-100 beygir görüyorduk. Fakat mini SUV Kona'ya mini SUV diyebiliriz. 120 beygirle 1.0 motorla bizi karşılıyor. Tasarım olarak ben çok beğendim ya. Far olarak gerçekten çok şık duruyor araç. Şöyle size bir bagajını göstereyim. Elimle çektim, burada bıraktım. Sağ tarafta tutmamız için bir göz var. Tutup buradan indirebiliyoruz. Şu şekilde şimdi bagajı göstereyim. Şurada aydınlatmalarımız var. Bagaj içi aydınlatmalarımız. Şurada bir adet gözümüz var. Şöyle parlaklığı biraz yükselteyim. Şu şekilde göstereyim hatta. Bir adet gözümüz var. Tabii koltukları yatırabiliyoruz. Yatırınca bagaj kapasitesi daha da artıyor arkadaşlar. Şu şekilde geniş olarak bir daha göstereyim. Arkadaşlar bu arada bagaj hacmi 374 litre. Bu arada araç 3 silindir. 3 silindir olduğu için yakıt tüketimi daha da ön plana çıkıyor. Ortalama yakıt tüketimi şehir içi 6, şehir dışı 4.9 diye gösteriyor. Yani 5.3, 5.4, 5.5 ortalama yakıt tüketimi gösteriyor. Karışık o karma olarak. Şimdi şu şekilde bagajı kapatayım. Şuradan çekebiliyorsunuz fakat benim diğer elim şu an kamerayı tuttuğu için ben direkt buradan kapatacağım. Evet, şimdi arka koltuğa geçelim. Tavan mesafesi ideal. Yani şöyle söyleyebilirim. Size hatta şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şu şekilde bir boy şey var. Gayet ferah diyebilirim. Bir de şöyle söyleyeyim. Bu araçta bu araç çektiğim araç baz donanım söylemiştim. Baz donanım olsun, full olsun, en dolusu olsun. Hepsinde 6 adet hoparlör sistemi yer alıyor. Şöyle hoparlörü göstereyim. Şurada hoparlörümüz var. Burada cam açıp kapamamıza yarayan düğmemiz var. Ondan sonra şurada da kapılar için kilitlerimiz var. Ve buradan tutuyoruz fakat şuraya küçük bir göz yapmışlar. Yani <laughs> buraya da bir şeyinizi koyabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle açtım kapıyı arkadaşlar. Şurada da bir gözümüz var. Bu göz o kadar büyük bir göz değil. Fakat şuraya da küçük bir göz koymuşlar. Onun haricinde burası plastik arkadaşlar. Koltuğun yapısı gerçekten rahat. Şu şekilde tavanda bir ışık aydınlatması göremedim fakat bir üst paketinde olacaktır ışık aydınlatması. Burada bu şekilde kol tutmalarımız var. Kol dayama yine üst pakette yer alacak. Bu pakette kol dayama yok arkadaşlar. Arkadaşlar ön koltuğa geldiğimiz zaman şurada Bu şekilde düğmelerimiz var. Bu mesela koltuğu bu şekilde yatırıyor. Şunu çekerek koltuğumuzu ayarlayabiliyoruz. Mesela şu şekilde sabitledim. Buraya ayarlandı. Onun haricinde bu yukarı ve aşağı, bunun yukarı ve aşağı kalkmasını sağlıyor arkadaşlar şu. Onun haricinde ileri geriye şuradaki şunu mesela yukarı çekip ileri geri yapabiliyoruz. İlk olarak şuradan başlayalım. Burada 4 camımızı da ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde burada merkezi kilit sistemimiz var. Ben acaba şunlar var yok mu diye düşünüyordum. Fakat merkezi kilit sistemimiz de var. Burası da çocuk kilidi diyebiliriz camlar için. Cam kilidimiz yani şurası. Şurada çok güzel plastik fakat güzel bir plastik. Yani şeyini, dokusunu beğendim bunun. Buralarda plastik arkadaşlar. Ondan sonra şuradan right sağ ayna, left sol ayna. Buradan da aynamızın sağ mı, sola mı, aşağı mı, yukarı mı bakmasını ayarlayabiliyoruz. Şöyle dikkatimi ilk çeken şey buydu arkadaşlar benim. Drive ve Traction. Traction çekiş modu arkadaşlar. Drive'dan da modunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Eco, normal ve Sport olarak. Arkadaşlar şu şekilde mandalımız var. Volkswagen grubunda da bu şekilde. Bununla da direksiyonun yukarı ve aşağı gelmesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size şurayı göstereyim. Şurası rampadan aşağı indiğiniz zaman bunu açıp yavaş yavaş inebilirsiniz. Bu size yardımcı olacaktır. Gayet güzel bir özellik. Onun haricinde şuraya geldiğim zaman şimdi şurada ses açıp kısma tuşlarımız, modlarımız, direkt mutemiz yani kapatmamız sesi. Ondan sonra şerit takibimiz var. <laughs> Bu araçta şerit takip olması beni şaşırttı. Neden? Bazı paketlerde şerit takip, yani en full araçlara gelirken en baz donanımlı Hyundai Kona'da şerit takip özelliği var. Hız sabitleme limitörü de var arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Onun haricinde şuraya geldiğim zaman artık şurada uzunlarımız, kısalarımız, farlarımız, far yapımız yer alıyor. Şu şekilde de göstereyim size. Buradan da onları ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar burası da yağmur yağdığı zaman sileceklerimizi ayarlayacağımız, sileceklerimizin kademesi olsun, diğer özellikleri olsun. Onları da buradan ayarlayabiliyoruz. Size mesela şunu da göstereyim. Bu her araçta olmuyor. Her araçta <laughs> olmuyor dediğim şey ne diye soracak olursanız, bu arkadaşlar sol camınız buğu yaptığı zaman bunu açabiliyorsunuz ve direkt sol cama vurduğu için sağ tarafta da aynısı var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar direkt camdaki buğuyu kaldırıyor. Soğuk, yağmurlu, kış havalarında diyeyim. Bu şekilde sıkıntılar çekmenizi önlüyor. Yani burada çekiş modu, yani çekiş modu demeyelim buna, ESP diyebiliriz buna. Yani bunu kapattığınız an aracın tutunması kalkar, araç kayabilir. Şurada farımızın derecesi var. Derecesinden kastım şu. Yani en aşağı diyelim ki 0 oldu. En aşağıya baktı. Biraz daha kaldırınca biraz daha yukarı mesela, o şekilde. Onun haricinde burada ses kısıp arttırmamız için tuşlarımız var. Burası bayağı fonksiyonlu diyebilirim. Modlarımız var.
Arkadaşlar otomatik şanzımanımız var. Çift kavrama DCT şanzıman. Burada görebiliyorsunuz zaten P, R, N, D ve D'den sola çektiğiniz zaman sportif diyor. Burada herhalde triptonik oluyor. Triptonik'ten tabii ki de vitesi arttırıp azaltabiliyorsun. Çünkü artı ve eksi var burada. El frenimiz bu şekilde. Şurada USB girişi görüyorsunuz. 12 voltluk bir giriş görüyorsunuz. Bu ne işe yarar? Buraya hani bu aslında şu şekilde söyleyeyim. Mini buzdolabı falan kullanabilirsiniz. Ondan sonra 12 voltluk her şeyi <laughs> buraya takabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden güzel yani şu her araçta olması gerekiyor bence. Onun haricinde şurada bir adet daha şarj yerimiz var. Şurada USB yerimiz var dediğim gibi. Bluetooth her araçta mevcut. Klima sistemimiz bu şekilde. Klima sistemimiz bu şekilde. Şimdi klima sistemi bu şekilde, her şey mesela belli oluyor. Her şey belli oluyordan kastım şu arkadaşlar. Mesela mavinin soğuk, kırmızının sıcak olduğunu anlayabiliyoruz. Kırmızıya çektiğim zaman sıcak hava geliyor. Onun haricinde burası seviyesi. Yani Hyundai araçlarına pek hakim değilim fakat oturduğum gibi anlayabiliyorum. Burası seviyesi kaç seviyede gelmesi lazım? 4 seviye mi, 3 seviye mi? Yani yoğunluğunu belirtiyor. Burası da nereye vurması gerektiğini. Ayaklar mı? Camla ayak mı? Sadece cam mı? Ondan sonra sadece size mi? Yoksa ayakla size mi vurmasını gösteriyor burada arkadaşlar. Onun haricinde dörtlümüz, klima menfezlerimiz. Şimdi ben ilk başta burayı görünce dedim ki ben <laughs> telefonumu nereye tutturacağım dedim. Fakat şurada bu şekilde yan klima menfezleri bize karşılıyor. Yani telefonunuzu buraya da tutturabilirsiniz. Onun haricinde kanallar, radyo listesi, yani 1. 2. 3. kanalları buraya kaydedebiliyorsunuz. Radyomuz, medyamız, menümüz. Ondan sonra burayı karıştırdıkça, kurcaladıkça anlayacağız arkadaşlar. Burası ses kısıp ses arttırma ve teybimizi başlatma. Onun haricinde buradaki sağ solda oradaki menü ayarlarını yapmamız için bir tuş, joystick de diyebiliriz buna. Şunu söylemeyi unuttum. AC klima motoru arkadaşlar. Yani motordan gelen sıcaklık değil, direkt klimadan gelen, yani benzini yakan, benzini tüketen bir klima motoru. Bunu da yakarak tabii ki buradaki her şeyi aslında biliyorsunuz. Bunları tekrardan söylememe gerek yok. Fakat AC klima motoru. Bu aracın içinde kötü bir koku varsa devir daim yapıp bunu dışarı atması ve dışarıdan temiz havayı alması için gerek hani olan bir tuş. Rear'da yani bu arka camımız için olan bir tuş diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar burayı da bir açayım. Şimdi burayı <laughs> böyle kaldırmaya çalıştım fakat bu şekilde kalkmıyor. Şurada bir göz var. Gözden hafif tutuyorsunuz ve kaldırıyorsunuz. Göz yapmaları bence gayet güzel olmuş. Kol dayama açısından şöyle baktığım zaman yeterli diyebilirim. Fena değil yani. Şimdi torpidoyu da açalım. Size bir torpidoyu göstereyim. Torpido gözünde de bir ışık aydınlatması var. Torpido gözü de fena değil. Şöyle kapatıyorum. Yukarıya açıyorum. Burada bir ışık yok fakat üst paketinde ışık olacak arkadaşlar. Buradan kendinizi görebiliyorsunuz.
Şuradan da bu şekilde yukarıdaki lambaları açabiliyorsunuz. Ya bunların tabi beyaz led olmasını beklerim diyeceğim. Fakat bu baz donanımlı bir araç. O yüzden tabii ki bu araçta ki eksiklikleri diğer araçlar tamamlayacaktır arkadaşlar. <laughs> Yani bu aracı her şeyi koyamazlar. Çünkü baz donanımlı bir araç bu. Şimdi şu şekilde malzeme kalitesine bakayım. Buralar sert plastik arkadaşlar. Buralar da plastik fakat bu plastiğin dokusu güzel. Böyle <laughs> hani baklava desenli çoraplar olur ya, aynı o şekilde yapmışlar. Çok tatlı duruyor. Yani görünüş açısından şık duruyor diyebilirim şuradaki plastik detaylar. Onun haricinde buralar da sert plastik arkadaşlar. Buralar da sert plastik. Şöyle göstereyim size. Onun haricinde direksiyon yapımız, bence direksiyon çok şık ya. Gerçekten ben hani direksiyonu beğendim ve ya bu arabadaki en çok hoşuma giden şey dış tasarımı diyebilirim. Dış tasarım gerçekten çok güzel arabanın. Hyundai i20'ler, yeni i20'leri de çok beğendim ben. Onlar da dış tasarım olarak gerçekten çok güzeller. Arkadaşlar dışını son bir kez daha çekeyim dedim. Fiyatı bana Instagram üzerinden yazarsanız fiyatını o şekilde söyleyebilirim. Şu şekilde dış tasarım olarak gerçekten beğendim. Çok şık duruyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.